Padişahın biri veziriyle birlikte tedbirli kıyafet gezintiye çıkmış. Halkı nasıl yaşıyor, nasıl geçiniyor, sıkıntıları neler görmek istemiş. Gezi sırasında bir köye gelmişler. Küçük, şirin bir evin önünde oturmuş, örgü ören bir genç kız görmüşler. Padişah kızın yanına yaklaşıp sormuş. Merhaba kızım, baban evde mi? Babam evde yok, azı çok etmeye gitti. Annen evde mi? Annem de evde yok, o da biri iki etmeye gitti. Kızım eviniz çok güzel ama bacası eğri. Bacası eğridir ama dumanı doğru tüter. Sana bir kaz yollasam yolar mısın? İzninizle en ince tüylerine kadar yolarım. Padişah son olarak kıza öyleyse selametle kal deyip veziriyle tekrar yola koyulmuş. Saraya varınca padişah vezirine sormuş. Kız ile ne konuştuğumuzu anladın mı? Vezir, doğru söylemek gerekirse anlamadım padişahım demiş. O halde tez vakitte git öğren, yoksa seni vezirlikten azlederim. Vezir telaşla fırlamış. Nasıl öğrenirim diye düşünürken en iyisi ilk ağızdan bilgi almak deyip gitmiş padişahın konuştuğu kızı bulmuş. Aman kızım, hanım kızım, biz bugün yanımda biriyle senin yanına gelmiştik. Yanımdaki kişi seninle sohbet etmişti. O sohbette konuştuklarınız ne anlama geliyordu? Onları bana bir deyiver. Dile benden ne dilersen. Konuştuklarımızı açıklarım ama her cevap için 10 altın isterim demiş genç kız. Vezir kabul edince kız anlatmaya başlamış. O amca bana babamı sorduğunda azı çok etmeye gitti demekle babamın çiftçi olduğunu, tarlaya tohum ekmeye gittiğini anlatmak istedim. Vezir 10 altını verince kız devam etmiş. O amca annemi sorduğunda biri iki etmeye gitti demekle annemin ebe olduğunu, doğum yapmaya gittiğini anlatmak istedim. Kız vezirden 10 altın daha alıp devam etmiş. Amca, eviniz çok güzel ama bacası eğri demekle benim güzel olduğum ama gözlerimin şaşı olduğunu söyledi. Ben de bacası eğridir ama dumanı doğru tüter diyerek şaşıyım ama gözlerim iyi görür demek istedim. Vezir kıza 10 altını verip hemen atılmış. Peki ya sana bir kaz yollasam yolar mısın ne demek? Kız tebessüm edip açıklamış. O kaz da sizsiniz demiş. Bunları öğrenmek için bana onlarca altın verdiniz.